Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün Ömer ile
Doktor diş münesi korkunç doktor oynuyoruz arkadaşlar.
evet arkadaşlar hemen anahtarımızı alalım arkadaşlar.
Hadi Etka başlayalım. Aldım mı? Almadım.
Aldım ben.
Bekle. Ben kendim ikini almadım Etka.
Al çabuk. Ben girdim. Ay giremedim.
Ben de girdim. Oo diş. Ana checkpoint almıyordum az daha arkadaşlar. Arkadaşlar unuttum check.
Arkadaşlar bir de bu oyunu.
Bu haritayı ilk defa oynuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Sizin için.
Evet arkadaşlar.
Ben buldum. Etka'ya dedim ki gel videosunu çekelim.
Evet. Ay.
Etka da tamam dedi. Ve şimdi sizlerleyiz.
Evet.
Anam! Ömer'e gel.
Ömer geliyor musun?
Etka dur. Kanka checkpoint'im nerede?
İyi, ileride.
Heh, geldim. Aldım.
Gel baba.
Ay dişler.
Ay, takma dişleri hiç sevmiyorum arkadaşlar.
Takma dişler. Etka benim mi ya nereden biliyorsun? Sen belki takarsın.
Ama arkadaşlar ya, yani iğreniyorum. Çok kötü bir şey yani. Bilmiyorum.
Dur.
Yok,
Sen büyüdün mü takınca ne yapacaksın Etka?
takmayacağım. <laughs>
Nereden biliyorum? Ya diyelim takarsan ne olacak?
Takarsam da takacağım. Ya baba. Arkadaşlar bir de Ömer'de arkadaşlar neyse ya.
Arkadaşlar daha fazla böyle çok videoların gelmesi için ya yorumlara yazın ya da kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.
Biz oradan alıyoruz.
Arkadaşlar bir de arkadaşlar çana tıklamayı ve yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bir de Ömer'le benim ismimizi söyleyelim. Arkadaşlar benim ismim Etka XP. Ömer'inkini ZNX.
Benim ismim de büyük harflerle ama ilk harfim büyük sadece Z, N, X, W, V, E.
Evet arkadaşlar.
O kadar arkadaşlar.
Arkadaşlar öyle yazarsanız ve bizi bulabilirsiniz arkadaşlar ve sizinle oynayabiliriz arkadaşlar. Değil mi Ömer?
Gel Etka. Evet. Onu.
Oy, bu ne lan? Al. Ama değmedim ya.
Ya tamam Etka.
Hile ya. Oyun hile ya.
Sensin ile.
Arkadaşlar. Sen de öldür ama. Ay.
Yap.
Seni en arkaya attı.
Ana.
Ömer.
Bekler misin Etka?
Neredesin? Sen checkpoint'ini almadın.
Evet.
Al checkpoint'ini.
Bekle Etka. Checkpoint'i aldım. Etka en kolay yere nasıl geçemezsin ya?
Sen de geçemedin.
Allah Allah. Değmedim.
Evet arkadaşlar öyle oluyor. Değmedik.
Tamam Etka hadi.
Hop hop hop. Ay. <laughs> Of ya hadi çabuk olun lazım. Arkadaşlar bir video uzun olacak ya Ömer haydi. Çabuk olalım.
Haydi Etka. Etka bana diyorsun ama sen gel. Etka koşma öyle. Öyle koşarsan tabii ölürsün.
Yes geçtim. Ay geçtim. Geçtim. Geçmiştim. Geçmiştim. Geçmiştim ama geçmiştim.
Allah! Ay gitmiyor. Heh.
Geliyorum. Gel Ömer bekle.
Dur checkpoint'imi alayım.
Alacak bir bekle. İçeri gel bekle. Zıpla.
Okey. Anam bardak beni yuttu arkadaşlar.
<laughs> Ömer neredesin sen ya?
Okey buradayım.
Oha! Ömer üstüne bastım. Üstüne bastım var ya öldürmedi.
Tamam hadi gel sen de ya. Ana! Gel.
Hangisi bence?
Ben maviden geçtim ölmedim. Ben yeşile geçiyorum Etka, sen mordan geç. Hayır yeşil değilmiş ya.
Mormuş.
Bekle Etka.
Oha bu kim lan?
Sen nereden biliyorsun Etka?
Bebek. <laughs> Arkadaşlar siz olursanız özür dileriz.
Ne oldu?
Siz özür dileriz yani. Aldım. Şey makine al. Evet arkadaşlar burada ne yapıyorduk Ömer? Sen biliyorsun.
Dur bir. Bir şeyleri kurcala Etka bakalım bir.
Ha şu oraya mı basıyorduk acaba? Basayım mı?
Oldu mu tamam.
Bastım.
Bas.
Sen de bas.
Yeşil mi oldu? Aa evet.
Evet.
O arkadaşlar bakın doktor burada bıçak ile bu adamı muayene ediyormuş.
Ay! Evet arkadaşlar nereden geçiyorduk Ömer? Nereden geçiyoruz ya?
Yandaki kapıdan.
Şuradan mı acaba?
Etka geç. Etka nereye gittin? Gir odaya.
Ha, oradan mı geçeceğiz?
Odada kapı var Etka ya. Sen de ya. Etka fazla hızlı koşma. Etka büyük kapı.
Şöyle.
Bekle. Aa Etka hadi geçmeyi denesene bir. Hadi gel. Hop. Ama olmuyor arkadaşlar ya.
Aa!
Allah Allah.
Yan kapıdan mı geçecektik acaba?
Arkadaşlar birazcık daha deneyelim ya. Olmuyor. Allah Allah.
Of. AKKK neden olmuyor?
Aa, burada vantilatör var.
Aa, vantilatör. Vantilatörün arkasından geçiliyormuş. Rastgele zıplayınca öğrendik arkadaşlar.
Aa, bu ne? Ömer, Ömer bu ne?
Ona orası.
Ha.
Aa bak bu odada bir tane kutu var. Gel bunu alalım. Oraya koyacağız herhalde.
Ha herhalde.
Arkadaşlar İngilizce yazıları küçücük okuyamıyoruz tam.
Aldık.
Anlayamıyoruz yani.
Çık.
Erken.
Koydum. Koydum ben. Geliyorum baba.
Aa bakın arkadaşlar şimdi burası tatlı oldu.
Vay.
Anam! Gidip de az da öleceğim.
Geliyor. Geliyor. Ömer, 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 Ömer.
Ne yapıyorsun var ya.
Ömer checkpoint'ini aldın mı?
Aldım.
Vallahi. Düştüm. Sen de mi düştün?
Ya.
Bekle beni.
Ben takır takır geç.
Bekle.
Aa burada da vantilatör var. Herhalde burada da vantilatör edeceğiz.
Herhalde.
Bir bakayım. Evet.
Tamam. Çık oradan şimdi. Çık, geliyorum.
Gel. Şimdi bekliyorum. Etkan burada sen sağdan git, sağ kapıdan git. Ben sol kapıdan gideceğim, tamam mı? Sen şu kapıdan sen
Şuradan mı geçeyim ben?
oradan geçme ya. Gel önce bunları.
Aa, buradanmış.
Adam. Allah. Beynim.
Oradanmış.
Bekle.
Ne oldu buraya? Heh.
Aa başka yere ışınladı bizi.
Yeah. Aa, Ömer ya attın beni.
Gitmedi. Gel Etkan.
Geliyorum baba. Neresin? Şuradan mı geçiyorsun?
Evet soldan iki kapı.
Aa, arkadaşlar. Korkunç anne. Iy, arkadaşlar.
Allah Allah. Atlamıyor adam ya.
Evet arkadaşlar, Ömer'i bekleyelim. <laughs> Çünkü buradan ikimiz geçeceğiz. Aynı anda.
Ya Allah Allah. Kontrol çok zor.
Arkadaşlar Ömer paylaşıyor. Görüyorsunuz. Geçiyor. Geçti. Geçti. Geçti ve geçti. Ömer gel. Gel. Aa, çekti beni, çekti beni. Aa, çekti beni.
Beni de çekti, ne olur. Ağzının içine girdik kesin.
Aa, bu ne? <laughs>
Etkan ne olmuş? Senin de dişlerin belki bir gün böyle olur.
Bilmem. Değişik geldim. Evet arkadaşlar. Bura neymiş Ömer? Gelmeyecek miyiz?
Aa bunlara değmeyecek herhalde.
Evet herhalde.
<laughs> Herhalde öldüm mü?
<laughs> Bekle bekle Ömer, bekle.
Evet herhalde. Etkay sana kalan kazanır Etkay.
Bekle.
İlk bitiren kazanır Etga yarışmamızın adı.
Geldim. Aldın değil mi checkpoint'ini Ömer?
Evet. Etga.
Arkadaşlar tabii medenizde böyle olmuyor. Yani oyunda yapamamışlar
Oyunda böyle yapmışlar.
herhalde. Evet arkadaşlar, çünkü öyle şey yapsalardı oyunda mide bulantısı yaşayabilirlerdi.
Ya tamam Etka. Oyunda mide bulantısı nasıl yaşansın Etka sence?
<laughs> Bilmem öyle bir şey olabilirdi.
Ya Etka.
Arkadaşlar buraya aldım değil mi? Buradan ciğerlerim bunları. Nereye buraya?
Ben bıraktım Etka'yı.
Oy.
Etka gel burada çık. Ana dışkı.
Ay. <laughs> Ay.
Benim olduğum yerde dışkıları var Etka.
Ömer. Hadi biraz oynayalım ya. <laughs> Değil mi? Biraz oynayalım arkadaşlar.
Dışkı. Ana. Öldüm.
Ben de geliyorum Ömer. Geldim ben. Geçtim.
Ben geri geri geçmeye çalışacağım. Ölmedim lan.
Lan öldü benimki.
Oğlum değmedim öldü. Ay değdim arkadaşlar, ölmedim.
Oha. Oo, sende de oğlum. Şuradaydı. Şuradaydı mı? Öldürdü beni. Gerçekten diyorum, arkadaşlar da şahit.
Ya he.
Gerçekten arkadaşlar da şahit. Şahit işte.
Etka yine.
Söylemiyorum.
Ana. Abi karakteri.
Arkadaşlar Ömer yok geçiyor.
Allah.
Allahu Allah.
Geçtim.
Allahu. Hayır. Geçemedim. Bekle Ömer ya.
Oğlum ben buraya geldim. Buradan geçemiyorum.
Bekle.
Ha.
Bekle ya.
Evet geçtim.
Arkadaşlar ya hile yapıyor.
Arkadaşlar oyunda şu anda bir saçmalık oldu ama.
Bekle Ömer.
Gel.
Zor.
Ya Etka neresi zor ya?
Yapamıyorum işte.
Beceriksiz misin yoksa?
Demeyeceksiniz.
Ya ben gayet de becerikliyim Etka. Bak ben geçtim, sen geçemedin.
Ya değmedim. Küçük kafam direkt.
Ana beni buraya attı.
Oha.
Arkadaşlar Rock Boy'la Roblox hilesi.
Roblox hilesi sayesinde.
Etka ölüyorum. Gel bekle, ölelim, baştan başlayalım.
Öldüm.
Gel sen de öl, baştan başlayalım.
Başlama.
Allah Allah. Niye dolmadım? Hadi gel.
Hadi gel 1 2 3 başla.
Ana.
Lan!
Ana.
Teşekkür ben.
Ana. Ana.
<laughs> Oha!
Nasıl yani?
Sen üstü asılı gördün lan.
Aa arkadaşlar ben bir içerideyim bir dışarıda, Allah Allah. Neler oluyor Roblox'ta?
Yes, geçtim. Geçtim.
Etka ben az önce geçtiydim ama içeri attı beni.
Acaba sonumuz? Evet ve sonu.
Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Yorumlara da istediğiniz oyunları yazmayı unutmayın.
Ama Ömer çok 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 kısa mı oldu ya?
Elimizde geleni yapmaya çalışacağız. Yani aslında harita uzun ya da biz çok iyi oynadık.
Mega parkur oynasak mı ya?
Yok Etka, tamam gel. Hadi arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik.
Evet arkadaşlar.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.